Alo.
Kolay gelsin. Hoş geldin. Sağ olun. Hazreti oğlum şişe olmuyor, şişe yaptınız zaten. Ay,
Orhan Bey, şimdi burada biraz sonra çevreye duyarlılığınızdan dolayı, çevre dostu olmanızdan dolayı bir ödül alacaksınız.
Evet.
Ve bu ödülü de <clears throat> Meram Belediyesi Başkanı Sayın Serhat Kalaycı verecek.
Evet.
Ödül öncesi duygularınızı alabilir miyiz? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
İşte on dört yaşından beri Hollanda'dayım. Orada ne güzel kağıdı, şişeyi hepsini ayırıyorlar. Memleketimizde hani güzel düzgün yapalım böyle. Konya'da neden olmasın diye öyle uğraşıyorum.
Ona gelmeden önce şu andaki duygularını alabilir miyim? Burada bir hazırlık var. Meram Belediye Başkanı biraz sonra buraya gelecek. Burada Akörenli hemşerilerimiz falan var.
Ya gurur duyarız gelirlerse. Gurur duyarız. Buyursunlar gelsinler.
Yani ödül için tabii ki bir heyecan var. Ben onu anlıyorum.
Takdirleri gayrı buyursunlar gelsinler.
Peki şöyle sorayım o zaman. Nereden aklına geldi böyle bir mahallede, böyle bir sokakta, böyle bir e, çevreye duyarlılık?
İşte orada hani çevreyi, hani yer altındaki bu madenleri, maddeleri hani tüketmeyelim, idareli kullanalım, gelecek nesillerde kalsın, içinde yaşıyoruz bak çevre, hepimiz insanız diye orada görünce aynısını da bu yana yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar uğraşıyoruz.
Yani bu bir örnek mi?
Ha, oradan hani o, orada oluyor da bizde niye olmuyor diye öyle oradan başladık yedi sekiz sene önce.
Ya oradan etkileniyorsunuz yani Hollanda'daki e, çevre düzenlemelerinden veya insanların çevreye olan duyarlılığından etkileniyorsunuz.
Tabii tabii tabii. İster istemez tabii. Güzel işlerinden tabii. İster istemez tabii içinde yaşıyorsun, görüyorsun öyle.
Peki amacınıza ulaşabildiniz mi?
Ya iyi iyi. Tam değil ama iyi yolda gidiyor diyelim. Daha tam tam değil. Daha oradaki gibi tam değil daha.
Bu konuda çevreden yeterli destek aldığınıza inanıyor musunuz?
İşte tam değil.
Mesela ne gibi sıkıntılar var?
Komşular, işte komşularla hep beraber düzene koyduk. Topluyoruz şişeleri, kağıtları, tenekeleri. İşte altı yedi sene belediye götürdü. Ondan sonra işte yürür bantta toplayan, seçen bayanların, hani şişe bir yanına, plastik bir yanına, teneke bir yanına, seçen bayanların eline batıyor. Şişe istemiyoruz, götüremeyeceğiz deyince benim buraya temel boyu kayıldı kaldı böyle.
Şeyiniz var, değil mi?
altı yedi sene topladım, belediye götürdü. O dönüşüm aracı götürdü.
Meram Belediyesi götürdü.
Sonradan o seçen bayanların eline batırıyor, götürmeyeceğiz deyince buraya temel boyu kaldı.
Hı hı.
Yığıldı kaldı. Komşu dedi bizim araba dönemiyor buradan. Sen biriktirme bunu, bu, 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 bu ne böyle çöp gibi oldu.
Evet.
Hani ben de Kısık ateşte yemek pişirir gibi azalttım var. Şimdi daha kız kardeşimin evine götürüyorum şişeleri.
Hı hı.
O da görümcesine götürüyor. Onların sitede geri dönüşüm kutusu varmış. O da oraya götürecek.
Evet.
Şu tenekelerle demirleri o para diyor ya şişeciler, hurdacılar, eskiciler alıyor elinden.
Evet. Peki son mesajınız ne? Yani ne, ne olması lazım? Bir mahallede e, bir sokağın veya sokak sakinlerinin, mahalle sakinlerinin ne yapması lazım bir sokak için?
Vallahi ilk önce bir geri dönüşüm kumbarası lazım. Arkasını biz getiririz. Getiririz.
Peki ilk etapta yadırgayanlar oldu mu? Sizin bu kapı önündeki bir takım çalışmalarınızı, e, çöp veya vesaire şişe toplamanızı yadırgayanlar oldu mu?
Oo neler, oo neler, oo neler. Çok çok çok. Bak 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 çok oldu. Bak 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 Almanya'dan gelmiş de çöpten şişe toplar. Şişe satarmış bilmem ne dediler. Ben dedim doğru bildiğim işi ben devam eder giderim. Ne derse desinler.
Bugün bugün böyle bir şey kalmadı değil mi?
De, yok alıştılar gari.
İnşallah. Herkes daha alışmaya başladı.
<laughs> Alıştılar gari.
Peki, çok teşekkür ederim.
Oldu.
Ben eee Aydoğdu Geçit Mahallesi'nde yirmi sene muhtarlık yaptım. İsmim Osman Koç. Orhan Bey'in mahallemize ve çevreye düzenli olaraktan yapmış olduğu çevre temizliğinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum.
Orhan Bey'in örnek hareketleri hakikaten takdire değerdir. Bu herhalde burada da kazanmıştır da Avrupa'da bu e, temizlik yani şeyini daha pekiştirmiş, oradakini buraya nakletmiştir. Ben o kanaatteyim. Çünkü şöyle bir anım geçti. Kadınlar pazarının orada bir kadın bir ecnebi çitlek yiyor ve çitleği avucuna koyuyor şeyini, kabuğunu yere atmıyor. Ama bizde de bir yere oturuyoruz, ondan sonra ağzımızı yerlere atıyoruz. İşte bunu hep bir kişi değil, hepimizin yapması lazım. Bu görgü küçükken alınması lazım. Ve Orhan Bey'in hakikaten mahallemize bir şey, iyi bir örnek oluyor ve herkese yardımcı oluyor. Kendisini huzurunuzda tebrik ederim.